Kılıçdaroğlu'nun bu konuşmasını koyuyorlar, kadarcık çocuk şehit babasının yanına gidiyor, diyor ki bu benim babam mı? Ben o gün ağladım.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Benim şehitlerime saygısı olmayan bir insan hiçbir zaman kazanamaz.
Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Olan dediğiniz insan bizim milletimiz öldüren insan değil mi? Nasıl özgür kalacak? Ve bu millet nasıl o C H P'ye oy verip de Öcalan'ı dışarı çıkartacak, ona göz yumacak?
Bugün bakıyorsun ben diyor Atatürkçüyüm diyor, Atatürk'ün arkasına sıkışmış P K K ile kol kola geziyor. Yani ben nasıl ben buna ben nasıl ben kalkıp ben buna oy vereyim? Benim yirmi yılım heba olmuş gitmiş. Ben yirmi yıl ben boşuna oy vermişim.
elli kişi öldü yani. elli kişi. Parti, o partiye nasıl destek veriyorsunuz ya?
En çok üzen o. Biz mesela biz İyi Parti'den şey ediyorduk. Ama ne acı bir gerçek, şimdi bizim o İyi Parti bile ona tek cevap veremiyor. Onun için ben de yani fikrimi değiştirdim. Tayyip Erdoğan'a ülkenin geleceği için vereceğim.
Bunların dediği bahar gelmez gelmez.
Çok açık ve net Erdoğan. Çünkü şimdi şu an C H P'nin başında olan insan hani şu kişileri hapisten serbest bırakılması için bana katılacaksınız diyor. Sen eğer P K K'nın, yani P K K'yı destekleyen bir insanın hapisten çıkmasını istiyorsan senin şehitlerine saygın yoktur. Geçen iki gün önce bir tane video izledim. Bir edit yapıyorlar. Kılıçdaroğlu'nun bu konuşmasını koyuyorlar. Arkasından bir tane çocuk, şu kadarcık çocuk şehit babasının yanına gidiyor, diyor ki bu benim babam mı? Ben o gün ağladım. Benim şehitlerime saygısı olmayan bir insan hiçbir zaman kazanamaz. Erdoğan kesinlikle kazanacak yani. Ben önceden C H P'yi tutuyordum, açık söyleyeyim. Ama yani bir tık araştırma yapmak gerekiyor. Erdoğan kazanacak ya. Bir şey diyemiyorum.
Erdoğan Reis bayağı bir şey yaptı. Vaat falan verdi. Kılıçdaroğlu'ndan gram bir şey olmaz. Ben onu söylemek istiyorum sadece.
C H P Atatürk'ün kurduğu bir parti biliyorsunuz. Geçen çarşıdaki standa gittim, konuştum. Bize diyorlar ki biz Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Atatürk'ün izinden gitmek söz konusu değil. Sen eğer P K K yandaşının yanındaysan benim söyleyecek lafım yok.
Kimin kazanacağı bariz ortada. Allah izin verirse inşallah yüzde elli iki. yüzde elli iki ile Tayyip Erdoğan gelecek. Erdoğan'ın başka bir lideri de görmüyorum. Yani kalkıp da ben Türkiye'yi ben teröristlere mi teslim edeyim? Ya da P K K'ya mı teslim edeyim? Ya da bilmem kime kime teslim edeyim? Ya da FETÖ'cülere mi teslim edeyim? Kalktı bugün Meral Akşener kalktı, masadan kalktı, gitti. Cuma günü kalktı, pazartesi geldi, tıpış tıpış oturdu. Neden?
Kumar masası dedi, geldi oturdu.
Kumar masası diyor. Bilmem şunu diyor, bilmem bunu diyor. Yaşar Okuyan çıkıyor, bir tane elinde bir tane kağıt gösteriyor. Diyor ki Meral Hanım diyor, Meral Hanım pat geliyor masaya oturuyor. Ya ben kime güvenip kime oy vereceğim? Bunlar kimi yönetecekler? Ya da kimi yönetmeye geliyorlar? Ülkeyi mi yönetmeye geliyorlar, ülkeyi mi bölmeye geliyorlar? Yani bunları bunları bir sormak lazım. Yani vicdanımıza sorgulamak lazım. Hani Kemal Kılıçdaroğlu diyor ya, on dört Mayıs sabahı diyor, bunların dediği bahar gelmez gelmez. Önce vicdanınıza bakın, ondan sonra konuşun. Bunlar, bunlar bahar getirecek. Hangi baharı getirecek? Öyle, öyle bir bahar yok.
İmamoğlu getirdiği bahar.
Bir kere ben bunları ben bunların ben vicdanını vicdanını yani bunların vicdanının gerçekten ne olduğunu çözemedim.
Ne baharı ya? Ne baharı ya?
Ben diyor Atatürkçüyüm diyor. Atatürk'ün arkasına sıkışmış P K K ile kol kola geziyor. Yani ben nasıl ben buna ben nasıl ben kalkıp ben buna oy vereyim? Benim yirmi yılım heba olmuş gitmiş.
Tabii canım, tabii.
Ben yirmi yıl ben boşuna oy vermişim.
Vatandaş vicdanlı ya.
Boşuna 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 oy vermişim.
Sen bakma.
Artık aklını başına alsın.
Kendine gelsin. Yani balığı bile balık bile suda giderken kafası taşa değdim kafasını kaldırıyor. Ben ne yapıyorum diyor. Yanlış yöne gidiyor. Ya kardeşim doğru yöne gel, doğru yöne. Doğru yöne gel. Ben o kadar çok aptal mıyım ben bu memlekette, ben kalkayım ben Kılıçdaroğlu'na ben inanayım da oy vereyim.
Seçimi reis kazanacak. Sonuna kadar da yanındayız. Öcalan dediğiniz insan bizim milletimiz öldüren insan değil mi? Nasıl özgür kalacak? Ve bu millet nasıl o C H P'ye oy verip de Öcalan'ı dışarı çıkartacak, ona göz yumacak? Yani böyle bir saçmalık olur mu? Biz yani savaşa mı gidiyoruz? Neye gidiyoruz? İnsanlarımız daha mı çok ölsün? Yetmedi mi ölümlerimiz? Yeter yani artık bu saatten sonra daha biz ölüm istemiyoruz. Zaten felaketler başımızda çok fazla. Bir de onu çıkarırsa tam olacağız yani. O zaman sokağa bile rahat çıkamayacağız. Nasıl olacak? Yani H D P'yi yanına almakla iyi mi yaptı zannediyor? Teröristi sen yanına nasıl alırsın? Atatürk'ün arkasına saklanıp da teröristi koluna alabilme şansın yok senin. Bu memlekette yok. Türkiye'de böyle bir şey olamaz. Olmaması da lazım.
Bence Tayyip Erdoğan. Tekrar Gabik, tekrar e, kandili boşaltıp onlara mı vereceğiz yani? İçerideki dün iki, iki gün önce Sırrı Süreyya Önder'i dinledik mesela. Bütün tutuklu arkadaşlarımız onlar tutuklu bile demiyorlar. Tutuklular dışarıya çıkacak diyor. Neye güvenerek söylüyor? Neler vaat bilmiyorum. Bir şeyler vaat edildi demek ki. Demek ki vaat edildi. Bence farkında. Bence farkında. Ee, bizim milletimizin bunlara tekrar e, bir yerlere gelmesini sağlayacağını ben düşünmüyorum yani. Türk milletinin e, devletini satacağını düşünmüyorum. Sahip çıkacağını düşünüyorum.
Çünkü istikrardan yana ben icraata bakarım hanımefendi. Biz İyi Parti'den şey ediyorduk ama ne acı bir gerçek ki şimdi bizim o İyi Parti bile ona tek cevap veremiyor. Onun için ben de yani fikrimi değiştirdim. Tayyip Erdoğan'a ülkenin geleceği için vereceğim. Atatürk maskesinin altında ne acı bir gerçek ki o Atatürk mezardan çıkıp gelmiş olsa vallahi billahi ilkten bu C H P'nin kafasını vurur. Onca ona savaş ilan eder. Çünkü Atatürk böyle insanlardan bu memleketi kurtarmak için mücadelesini veren bir bağımsızlık da Atatürk'ün en büyük şeysi bağımsızlık. Bak şimdi ben şimdi neye benzetiyorum? Bu AK Parti'nin yapmış olduğu hizmetlere de bakıyorum ya. Hizmetlere bakıyorum, müthiş hizmetler. Ya bir de bakıyorum Allah aşkına. Bu benim Ekrem İmamoğlu benim hemşerimdir yani. Hemşerimdir. Allah aşkına. Bu İstanbul'a dört, üç buçuk seneden beri Allah rızası için bana bir tane bir projesini gösterin ya. Ya ha bizim oradaki caddemizde vallahi billahi ana hartel orası hep bütün böyle. Bırak ya dört seneden beri bir asfalt bile tökmedi oraya. Ondan sonra ben bunu neye benzeteyim biliyor musun? Bu AK Partisi bu bizim köy yüz hanelik idi. Hani bunu bir şey buradan çıkardısınız belki. Tavuk bir yumurta yapardı. Tavuk bir tane şu kadar bir yumurta yapardı. O tavuk var ya bir köyü ayağa kaldırır. Kalk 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 kalk. Bütün anlardık ki tavuk yumurta etmiş orada. Yani bir şu kadar yumurta lan bütün köyü ayağa kaldı. E şimdi bakıyorum şu AK Parti'nin yapmış olduğu bir de bir manda vardı bizde. O da koskocaman bir şey yapardı kadak. Hiç zavallı hayvanın sesi çıkmazdı. Şimdi bunlara bakıyorum aga hiçbir şey yaptıkları yok. Dünyayı ayağa kaldırıyorlar. Bu yandaki dünya yapmış en suçlu bu oluyor. Ben buna çok üzülüyorum yani. Benim vatandaşa çağrım bu ülkenin geleceği için, bağımsızlığı için. Benim görmüş olduğum korkunç bir oyun var şu anda. Bu oyunu yenmek için Türkiye.
Çalışmalarıyla, memlekete icraatıyla, dış devlete dik durmasıyla Tayyip Erdoğan kazanacak. Bu vatan, bu devlet kolaylığıyla böyle hepimizin hür olarak yaşamasında ecdadımızın kanının üstünde geziyoruz. Dik duranın yanındayız. Benim vatan önce vatan olacak ki ben burada hür yaşayayım. Devlet mazot bulam yol yapamıyor. Yollarda iki araç birbirine gidip seyahat edemiyordu. Dikiz aynaları birbirine sürtüyordu, kaza yapıyordu. yirmi senede Türkiye şu güneşi görüyor musunuz? Güneş gibi açıldı. Dış devlet bunu çekemiyor. Bu Türkiye'nin kalkınmasını, bu milletin birliğini, dirliğini çekemiyor. Benim dileğim onların da bu vatana sahip çıkması. Ancak bu vatanın bayrağını, sınırını korursa biz onlarla beraberiz.
Altılı koalisyon diyoruz ama bir de bu altılı koalisyona verilen bazı destekler var. Örnek veriyorum, H D P aday çıkarmadı. P K K'nın daha kadrosuna açıklamalar geldi. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verelim yoksa AK Parti, M H P faşist yönetimini yıkamayız dendi.
Ha niye diyor mesele değil mi? Yani o diyen adamlar benim kırk bin şehidimi benim şeye niye toprağa gömdü? O diyenler niye gömdü? Bu halk kafasına vursun, benim evladımı niye vuruyor? Oradaki kurt dediği benim öz kardeşim. Git Çanakkale'de kurt kalk ayağa desen yarısı kurt kalkar. Orada kanını dökmüş. Ben de o şimdi o şehitlerin sayesinde şurada hürce yaşıyorum. Hürce yaşıyorum.
Sizce seçimi kim kazanır?
Erdoğan. Allah her şeyi yaptı. Teşekkür ederiz. Bak gemiyi bile yani çok güzel. Her şeyi harika. Ama öbür vaat veriyor, boşa veriyor. Sahtekar ya. Hayatta vermem. Onlar olmaz inşallah. Bizimki kazanır. Erdoğan'a inşallah kurban olduğum duamız kabul olur inşallah.
Kim kazanır?
Yani iki taraf da çok yakın aslında e, önümüzdeki süreçte. Yani ben iki tarafı da yakın görüyorum ama sanki e, bir nebze yirmi yıldan gelen bir iktidarın sanki bir tık daha yakın olduğunu düşünüyorum. Herkesin odaklandığı tek kısım iktidarı devirmek. Ben her türlü partileri de görüyorum. Bakıyorum vaatlerine, e, yaklaşık şöyle söyleyeyim. Bundan iki gün önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani Altılı Koalisyon'un ben seçim bildirgesini okudum. üç yüz sayfa küsürdü yanlış hatırlamıyorsam. Hani elde tutulur pek bir şey göremedim. Eğitimden tutun kalkınmaya, tarıma, her şeye baktığınız zaman dışarıdan destek illaki olacak. Herkesin tek gayesi şu an altılı masada koalisyon olarak gördüğüm bunları devirmek. Devirdikten sonra ne olacağı kadar herkes boş vaatler veriyor bence. Abdullah Öcalan'ın terörist olduğunu zaten herkes biliyor. Terörist bir insanın olması gerektiği yerde olduğu. Ama adalete bırakıyorum ama olmaları gerekiyor cezaevinde şahsen.
Seçimi AK Parti'nin kazanması lazım memleketimiz hayır için. Bu iktidarın devam etmesi lazım kardeşim.
Kazanır. Ne düşünüyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan reis. Yani çok sakıncalı buluyorum. Çok tehlikeli. Ülke güvenliği için riskli. Yani biz kırk bin şehidi bu yüzden mi verdik? Özellik gelsin diye mi verdik? Yani bir şehit ailelerinin yanında bunu konuşsak, onların üzüntüsü, şehit öğretmenler, kalan gaziler, yetimler, dullar, yani zor bir durum yani, bilmiyorum. Acınası bir durum. Yani C H P Atatürk'ün yolundan şaştı. Ben hem Atatürkçüyüm hem Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Sakıncalı buluyorum, riskli buluyorum. Ülke ülke için olumlu bulmuyorum yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Diğer cepheyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Altılı koalisyon vaatleri.
Yani bir araya gelip nasıl karar verecekler? Öbürü bilmem neye karşı. Yani S H'ya karşı, İ H'ya karşılar. Doğalgaza karşılar. Çıkarıyorlar, inanmıyorlar. Havaya karşılar, yere karşı, denize karşı, her şeye karşılar.
P K K'nın dağ kadrosundan yapılan bazı açıklamalar var. Peş peşe e, isimler açıklama yapıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu bu açıklamanın karşısında hiçbir cevap vermiyor. Sessizliğini koruyor. Bir vatandaş olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnanmıyorum onun söylemlerine. Gizli anlaşmaları var. Yapacak bir şey yok. Yerle bir olsunlar. Başka bir şey söylemiyorum.
Tabii ki reis.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar Kemal Kılıçdaroğlu.
H D P'li Sırrı Sakık'ın bir açıklaması var. Diyor ki kapalı kapılar ardında bizimle konuştun Kemal Kılıçdaroğlu açıkla diyor mesela. Bu konu hakkında fikriniz var mı?
Hiçbir fikrim yoktur. İftira edebilirler. Yani ben ona inanmıyorum. Ama Kılıçdaroğlu.
Ben bir şey sorabilir miyim size? E, bu Selahattin Demirtaş çıksın diye hani söylüyorlar ya, çıkartacağız işte falan. Bunu mu destekliyorsunuz?
Ben, ben adamda bir şey görmediğim için bir şey demiyorum. Yani çıkarsa da çıksın yani.
elli kişi öldü yani. elli kişi katil, o katili nasıl destekliyorsunuz ya?
Biraz araştırıp öyle yorumlarınızı yapın.
Benim gönlüm Tayyip Erdoğan'ın kazanmasını istiyor. Ne yazık ki on dört Mayıs seçiminde İslam'ın karşısında duranlar kazanacak. Ne yazık ki Türkiye'de hani böyle videolarda seyrediyoruz ya, iki tane keçi verse akşama getiremez diyen insan Türkiye Cumhuriyeti'nde seksen dört milyonu yönetecek. Yazık.
Yani rengi değişmeyecek. Rengi aynı, dini aynı, insanları aynı. İnsanları tiplemeye gerek yok. Bunlar bu millet hep kardeş. Kardeşlerin arasına nifak sokmak yok. Biz bir zaman gelir birbirimizle kavga eder, yarın barışırız. Bu millet böyledir. Ama değişen bir şey olmayacak yani. Çok değişen bir şey olmayacak. Kimse heveslenmesin boşuna. Reis kazanacak.
Altılı koalisyon hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya altılı koalisyon güven vermiyor ki memlekete. Hani nerede diğerler? Bir tek Kılıçdaroğlu konuşuyor sağda solda. Diğerleri nerede? Diğerleri aldı alacağını geçti kenara. Lokmayı koydu ağzına, gitmiş kenarda bekliyor ki o lokma boğazımdan aşağı inecek mi? Öyle, gerçekler öyle. Yani bir Kılıçdaroğlu'na bu iş olmaz. Onu sürüyorlar ileri, kendileri seyrediyor. yetmiş tane Kılıçdaroğlu ona milletvekili verirse kendi ne yapacak mecliste? Mecliste ne yapacak? Ve çok merak ediyorum. Ben altmış beş yaşında bir adam ve burada doğdum büyüdüm şu topraklarda. Şurada doğdum büyüdüm. Bak bu Ümraniye'yi ben on tane evle bilirim burayı. on tane küçük evle, küçük bir iki tane büyük vardı. on tane evle burada doğdum büyüdüm. altmış beş yaşındayım. Dün gelmedim buraya.
Fikir olarak yine Tayyip. Çünkü eski dönemlere geri dönmek istemiyoruz. Eski dönemlerde çünkü ben doksan dokuzda ameliyat geçirdim belimden. Çok sorun yaşadım. İlacı alamazdım. M R çektirmeye gidiyordum. O kadar yol geziyordum. Çünkü eşimle beraber gitmek zorunda kalıyordum. M R çektirmek için yani o kadar sorun yaşıyorum. Geliyordum, ilaç alacağım. Ya kuyruğa giriyordum, ilaç alamıyordum. Ama şimdi her şey elimizin altında mevcut. Yani her şeyi alabiliyoruz. Marketlere biraz pahalı ama alabiliyoruz. Yedisinin de bakıyorsun, el avuca gelecek yok. Ben görüşüm sonlandıracağım. Tayyip diyorum, yine Tayyip.